Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta birbirinden özel kızıltaş sistemlerini göstereceğim ve bunları kullanacağız canlar. Her biri birbirinden güzel, her biri birbirinden değişik. Laf fazla atmayalım. Hadi videoya geçelim. Şimdi ilk yapacağımız bir denizaltı. Denizaltı dememe rağmen neden bunu yapıyorum denizin üstünde? Sebebi şu, suyun altında çok rahat göremeyeceksiniz. Bize redstone sekmesinden az önce aldığım slime blok lazım, yapışkan piston lazım, gözetleyici lazım, cam, ray lazım. Bir tane minecart gerekiyor. Güzel bir ışık lazım. Kesinlikle bu froglight'lar çok güzel gözüküyor çünkü. Şimdi sistemimizi yapmaya başlayalım. Şimdi öncelikle suyun altındaymış gibi davranacağız. Şöyle yapalım. Şuraya bir adet gözetleyici koyuyorsunuz. Buraya bir adet piston koyuyorsunuz. Buraya bir böyle bir de şöyle bir slime koyuyorsunuz. Sonra bunun altından şu şekilde gelecek. Bakın vaziyet bu. Buraya bir adet ray. Bunu koyuyorsunuz. İki tane cam koyuyorsunuz. Bir tane ışık koyuyorsunuz. Sonra buraya bir adet slime, buraya bir adet gözetleyici, suratı buraya bakacak. Bakın vaziyet bu. Ve bunu kırdığımız zaman artık suyun altında giden bir aracınız var. Şöyle de bakabilirsiniz. İsterseniz cam rahatsız ediyor dersiniz, camı kırarsınız. Bakın bunu bu arada karada da yapabilirsiniz. Bunun kollarına biraz bloklar bağlarsınız, bir uçak gibi de gösterebilirsiniz. Ve bu önüne bir engel çıkmadığı sürece sonsuza kadar gidecektir canlar. Haberiniz olmuş olsun. Hemen diğerine geçelim. Gene kızıl taşlardan slime bloğuna, yapışkan pistona, basınç plakasına, yineleyiciye ve biraz köylüye. Bu biraz makara bir sistem çünkü. Paketlenmiş buz kullanırsanız daha iyi olur. Hiç olmazsa erimez. Obsidyene, çünkü yapışkanlar bağlanmasın diye. Şimdi canlar vaziyetimiz şu. Buraya bunu koydunuz. Bir adet yineleyici koydunuz. Buraya bir adet blok koydunuz. Buraya piston ve yapışkan piston. Şimdi bakın gördünüz mü? Beni itti. Bunu şu şekilde, hatta bunun altına buz koyarsanız daha tatlı olur. Şöyle yapacaksınız. Bakın bu bunu buraya itiyor. Bunu şöyle beş blok ittiriyorsunuz. Mesafeyi siz ayarlayın ama çok da uzak yapmayın çünkü işe yaramaz. Buna değecek. Gene bunun aynısını, birebir aynısını yapıyorsunuz. Bakın şimdi bana vurdu, buna vurdu. Şimdi diyeceksiniz e, bu seni dışarı itti. Zaten o yüzden obsidyenlerden istedik sizden. Bakın böyle duracak. Buraları kapatalım. E şimdi bu kaç blok? üç blok vardı arasında. Şöyle yapıyoruz ve gene buraya bir tane koyuyorum ve bunu koyuyorum. Aynı sistemi yine her zamanki buna uyguluyorum. Piston ve slime. Aynı mesafeyi buna açıyorum. Zaten diğer kısımları anladınız. Göstermeme gerekmediği için direkt buradan şöyle hallettim. Köşelerini kesinlikle kapatın. Dışarı fırlamasın. Heh, asıl mevzu burası. Merkezi kapatın. Çünkü içeriden dışarı çıkmaması lazım canlının. Ve köylünüzü koyun. Ve sistemimiz bu. Evet. Diyeceksiniz bu ne işe yarayacak? Yani bu keyfi bir sistem.
Yani eğlence odaklı bir sistem. <laughs> Bu. Tamamen bu. Vuruyor, kırıyor, vuruyor, kırıyor, vuruyor, kırıyor ve bu şekilde. Evet. Şimdi yerine geçelim. Şimdi canlar, oyunda sizi gözünüzden tanıyacak bir kapı yapacağız. Çok güvenilir bir kapı. Sizi gözünüzden tanıyacak. Şimdi öncelikle bize gerekenler: bir adet eşya çerçevesi, bir adet ender gözü, bir adet pufferfish, bir adet kızıltaş, bir adet çit, bir adet basınç, evet, basınç plakası, bir tanecik kapı ve geri kalanları istediğiniz bloklar kullanabilirsiniz dekorasyon amaçlı hangisini seçecekseniz. Bu kapı için ben akasya odununu kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi bakın az önceki gibi de burada. Öncelikle şöyle üç blokluk bir delik açıyorsunuz ve buraya bir adet çit koyuyorsunuz. Balığınızı buraya koyduktan sonra üstünü basınç plakasıyla kapatıyorsunuz. Kızıltaşı iletip buradaki artık kapınıza yönlendiriyorsunuz. Bakın. Ve sonra bunu kapatıyorsunuz. Buraya bir adet eşya çerçevesi koyuyorsunuz. Buraya bir adet göz koyuyorsunuz. Ve bunu bu şekilde yaptınız. Şimdi uzaklaşalım. Ve artık direkt algıladı bu arada. Onu e, biraz geç algılaması isteyecektim ama geldiğiniz zaman kapınız açılacak ve gittiğiniz zaman bu kapı geri kapanacak. Bu kapının mantığı da şu. Pufferfish'ler sizi çünkü mesafe olarak algılayabiliyor. Siz algıladığı an şişecek ve basınç plakasına değecek. Biliyorsunuz tahterevalli denen bir oyuncak var. Hani oyuncak dedi aslında parklarda bulunan böyle iki tarafa bir kişinin bindiği aşağı yukarı gittiğiniz bir oyuncak. Bunu şimdi Minecraft'ta yapacağız. Bunun için bize yenileyici, redstone, biraz minecart, koymak için ray, spruce trapdoor, tahterevallinin ortası için grindstone ve yosun halı gerekiyor. Şimdi bakın, şurası merkezimiz olacak. Hatta şöyle bunu çevireyim daha güzel olsun. Aynen. Bu tahterevallinin üstünü koyduk. Buraya iki blok, buraya da iki blok gidecek. Tam burada ve burada tahterevalli olacak. Aa, piston almayı unutmuşuz. Piston da almayı sakın unutmayın. Piston buraya gidiyor. Piston buraya gidiyor. Şimdi bakın, şunu şu şekilde bir çember çizecek şekilde kırıyorsunuz. Bakın vaziyet böyle olacak. Şuraları kıralım. Gerek yok. Şimdi yineleyici, yineleyici. Bunları geciktirebildiğiniz kadar geciktirin. Hızını zaten istediğinize göre ayarlayacaksınız. Onun için çok da bir önemi yok. Kızıl taşımızı yollayalım. Şöyle. Şimdi bunu yaptık. Bunun ama buna iletilmesi gerekiyor. Ona iletmek için bakın buraya repeater'ımı koydum. Ama bu buradan dönecek. Buna iletti. E sıra buna gelecek. Bu enerjinin sonsuza kadar dönmesi gerekiyor. Bu şekilde olacak ve buna repeater verecek. Bakın şöyle bir görüntüsü olacak. Görüyor musunuz? Şimdi size göstereceğim şey şu. Sinyali verdim. Bakın. Görüyor musunuz? Şimdi diyeceksiniz e bu çok hızlı. Bunu yavaşlatmak sizin elinizde. Bunları uzatacaksınız ve buralara artık halılarınızı koyacaksınız. Halılarımızı koyduk. Peki burada neyimiz eksik başka? E buraya kim oturacak? Nasıl oturacak? Bunun için şunun iki blok üstüne bakın şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Aynısını buna da uyguluyorum. Şöyle ve şöyle. Şimdi bakın verdi, kırdım. Hop tamam. Şimdi buna da yapalım aynısını. Hop tamam. İşte tahterevallimiz hazır oldu canlar. Bakın burası açık kalmış.
Ve buna binip oynayabilirsiniz. Tamamen bakın. Eğlenceli, tatlı, sade, basit. Hadi şimdi diğerine geçelim. Minecraft'ta gece olduğu zaman otomatik yanan, gündüzse kapanan bir ışık ister misiniz? İstiyorsanız hemen şimdi ona geçelim. Bunun için bize gerekenler çit, kızıltaş, gündüz sensörü, kızıltaş lambası ve istediğiniz herhangi bir basamak. Buna en güzel ne gider? Turuncu bir basamak gider. Tabi çiti de ona göre almayı unutmayın. Şimdi çitimizi şöyle üç dört blok yukarı çıkıyoruz. Bunun buraya bloğumuzu koyduk. Sensörümüzü koyduk. Buradan bakın şöyle iki blok, iki blok. Aslında iki bloğa gerek yok. Bir blok. Neden? Buraya ve buraya sensör koyacağız. Bunları sinyalini vereceğiz. E tamam da bu yanıyor hala. Bunu şöyle yaptığımız zaman sadece gece yanacak. Şöyle bir gece yapalım ve gördüğünüz gibi gece yandı. Gündüz yapalım. Gündüz de söndü. Oldukça basit bir sistem. Çok da güzel bir sistem. Şimdi bir trambolin yapacağız. Üzerine geldikçe zıplayıp zıplayıp duracak bu sistem. Bunun için gerekenler slime block, redstone tozu, tripwire hook yani bir bakıma kanca, ip gerekiyor. Kesinlikle obsidyen gerekiyor. Yapışkan piston. Onun dışında da repeater elimizin altında bulunsun. Şimdi öncelikle şöyle üç çarpı üçlük içeride şöyle bir alan olacak bakın. Şimdi buraya yapışkan pistonu koyuyorum ve üstüne slime block kapatıyorum. Bunun çalışıp çalışmadığını öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için en güzel yöntem şu. Bakın. Çalıştı mı? Çalıştı. İşimiz burada bitmiştir. Bunun etrafına şurada gördüğünüz gibi obsidyenleri bir kaplayalım. Bunun duvarları çok kötü olmaması gerekiyor. Çünkü bir bakıma görsel de bir olay sunacak bize. Bunun için bakın şuralara kanca koyuyorum. Neden? Çünkü kanca ben buraya geldiğimi algılayacak ve sinyal verecek. Bunu şuradan aşağı inen bir yol yapacağız. Şöyle bir denemek istiyorum. Bakalım çalışacak mı sinyalimiz? Çalıştı. Gördünüz. Ve sonra bu sinyal yineleyici yardımıyla buna gelecek ve vaziyet bu. Bakın siz her geldiğinizde bu çalışıyor. Bakın elimi şu an herhangi bir şekilde kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik bir trambolinimiz oldu. Tabi bu sistemi minimalleştirebilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Ben size temelini gösteririm. Devamı size kalır efendim. Canlar ben bu videoyu o zaman bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kızıltaş sistemleri gibi böyle videoların devamı gelsin diyorsanız video like atmayı unutmayın. Like sayınız ne kadar fazla olursa bunun gibi videolar daha sık gelir. Laf fazla uzatmayalım. Hadi videoyu bitirelim.